Selam gençler, Kimya Adası'nız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Canlar ne var ne yok umarım herkes iyidir. Herkese selamlarımı gönderiyorum. Evet, şimdi mol kavramından sonra kimyasal tepkimelerin de ne olduğunu gördükten sonra şöyle güzel güzel kimyasal tepkimeleri bir denkleştirmeyelim mi? Denkleştirip buradaki olayın, oradaki katsayıların ne olduğunu anlamayalım mı? Bence anlayalım. Çünkü çok çok önemli. Hadi bakalım o zaman <laughs> dersimize başlıyoruz gençler. Kimyasal bir tepkimede, ki burada iki tane örnek verdim görüyorsun ki, atom sayısı ve atom cinsi daima korunur diyeceğiz. Hadi bunu bir anlamaya çalışalım mesela örnekler üzerinde. Ne yapmışız? Magnezyumu almışız, kükürtle tepkimeye sokmuşuz. Magnezyum sülfür bileşiği meydana gelmiş ya. Bak görüyorsun ki magnezyum gene magnezyum. Kükürt gene kükürt. Yani görüyorsun magnezyum azota falan dönmemiş ya da işte kükürt oksijene falan çevrilmemiş. O yüzden ne oluyor? Atomun cinsi korunuyor. Aşağıdaki örneğe bak. İşte karbon ve alüminyum tepkimeye girmiş. Alüminyum karbür meydana geliyor. Bakın gene alüminyum var, gene karbon var. Yani atomun cinsi her zaman korunur ve de sayılar da korunur. Şimdi bakın bir tane magnezyum atomu var görüyorsun ki ürünlerde bir tane magnezyum atomu var. Bir tane kükürt var. Gene bakın üründe bir tane kükürt var. Yani atom sayısı korunur. Pekala aşağıya bakalım. Burada üç karbon var. üç tane karbon var. Evet. Gene dört alüminyum var. dört tane alüminyum var ürünlerde. Yani atom sayısı ve cinsi korunur. Zaten bizim olayımız şuradaki katsayıları yazmak. Onunla da alakalı birazdan çalışmalarımızı yapacağız zaten. Hiç böyle merak etme. Şimdi başka neler korunur? Bir kimyasal tepkimede evet atomun cinsi değişmez. Atomun sayısı da değişmez. Atomların çekirdek yapıları da daima korunur. Zaten bizim kimyasal işlemlerde olayımız elektronla, ya elektron alışverişi yapıyoruzdur, veriyoruzdur ya da alıyoruzdur ya da ortaklık yapıyoruzdur. Dolayısıyla çekirdek yapısında bir değişiklik meydana gelmez. O yüzden çekirdekte bulunan proton sayısı ve de nötron sayısı da zaten değişmez. Evet, geldik şimdi toplam elektron sayısına. Şimdi mesela bir elektron veriyordur atomlardan, öteki de alıyordur. Her zaman verdiğimiz elektron kadar alırız. O yüzden hani verilen elektron sayısı alınan elektron sayısına eşit olduğu için toplam elektron sayısı da her zaman korunur. E zaten buradaki yük de elektron sayısına bağlı. Elektron sayısı değişmediği için, oradaki eksi yüklerin toplamı değişmediği için de toplam yük de ne yapacak? Korunacak. Evet, toplam kütle. Şimdi girenlerde maddeler var, harcanıyorlar. Ürünlerde yeni maddeler oluşuyorlar değil mi? Evet, mesela düşünelim. Elimizde A maddesi ve B maddesi var girenlerde ve C maddesi oluşacak. Şimdi A maddesinden kaç gram harcandı? Mesela diyelim ki buradan on gram harcadığımı düşüneyim, tamam mı? B maddesinden de otuz gram madde harcansın. Ne kadar madde harcadık? Toplamda kırk gram madde harcadık. İşte o zaman da kırk gram C maddesi oluşur. Yani ne kadar harcarsak o kadar madde oluşur kimyasal bir tepkimede. O yüzden toplam kütle ne olur? Korunur. E toplam enerji de her zaman korunur tabii ki. Hemen bunu da burada yazmak istiyorum. Çünkü enerji yoktan var olmaz biliyorsun değil mi? Var olan enerji de yok olmaz. Zaten maddelerin bir enerjisi var. Ürünlerde yeni bir maddemiz var. Onun da bir enerjisi var. Her zaman enerji ne yapıyor? Korunuyor. Şimdi bir de kesinlikle değişen özelliklere vurgu yapmak istiyorum. Evet. Şimdi ne oluyor? Vatandaşlar burada tabii ki kimyasal bir değişime uğruyor. O yüzden kimyasal özellikleri bunların ne olur? Her zaman değişir. E, kimyasal özellikler değişince, yani maddenin iç yapısı değişince dış yapısı yani fiziksel özelliği değişmez mi? E tabii ki değişir. O yüzden maddelerin, taneciklerin hem fiziksel özellikleri hem de kimyasal özellikleri değişecektir. Peki nötr atomların elektron sayısı. Evet, bazen nötr atomlar vardır. E onlar ne yapacak tabii ki? Elektron alışverişi yapacaklar. Bazısı alır, bazısı verir. Bazısı elektron sayısını artırır. Bazısı elektron sayısını azaltır. Dolayısıyla nötr bir atomun elektron sayısı ne olur? Her zaman değişir. E molekül yapısı da değişir. Mesela düşünsene H iki molekülüyle oksijen molekülü tepkimeye giriyor. Bambaşka bir molekül olan H iki O molekülü açığa çıkıyor. Arkadaşlar burada şimdi baktığınız zaman olay ne? Hani burada H iki O bir molekül, atom gruplarına biz molekül diyoruz. H iki element molekülü, oksijen element molekülü, farklı moleküllerden farklı bir molekül meydana gelmiş. O yüzden molekül yapısı da daima değişir. Nötr atomların çapı, e zaten atom elektron verdikçe ve aldıkça ne olur? Tabii ki boyutu değişir değil mi? Çapı değişir, büyüklüğü farklı bir hale gelir. O yüzden de çapı her zaman değişir diyoruz. Peki bazı özellikler vardır ki bunlar değişebilir, değişmeyebilir. Bunlar nedir? Mol sayısı ve molekül sayısı gibi karşımıza gelir. Mesela örneklemek istiyorum ben burada. Burada azot molekülü ile hidrojen molekülü tepkimeye girmiş, iki tane amonyak molekülü meydana gelmiş. Şimdi burada şöyle bir şey var, bak görüyor musun? Girenlerde hemen bak bir tane azot molekülü var burada, görüyorsun ki. Üç tane hidrojen molekülü var. Yani burada görüyor musun? Dört tane girenlerde molekül var. Evet ama görüyorsun ki iki tane molekül oluşmuş. Yani dört tane molekülden iki tane molekül meydana gelmiş. Yani burada demek ki molekül sayısı değişmiş. Ama aşağıdaki örneğe bakalım isterseniz. Bak burada bir tane H iki molekülü, bir tane klor molekülünden toplamda iki tane molekül vardı burada görüyorsun ki. Ürünlerde de gene iki tane molekül açığa çıkmış. Yani burada hani alttaki tepkimede molekül sayısı korunmuş ama üstteki tepkimede molekül sayısı değişmiş. Ha molekül sayısı demek ki değişebilir, değişmeyebilir. E zaten mol sayısı da molekül sayısına bağlı biliyorsun ki değil mi? Hani bir mol demek altı sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane diyoruz ya. İşte demek ki molekül sayısı değişebildiğine göre Mol sayısı da değişebilir. Zaten buradaki katsayıları biz mollerdeki değişim olarak da değerlendirebiliyoruz. Bunu da bir sonraki dersinde sana çok net bir şekilde anlatmak istiyorum. Kimyasal bir tepkimede denkleştirme yapılırken acaba nelere dikkat etmeliyiz? Hadi bakalım bunu maddeler halinde gözlemleyelim. Bir kere hani bizim tepkimemizde çok atomlu bileşiklerimiz varsa eğer zaten oradan başlarız ve onun katsayısını genellikle hiç değiştirmeyiz. Yani bir kabul ederiz, tamam mı? Pekala, diğer elementlerin ya da moleküllerin katsayılarını değiştirmek istersek katsayılar o yapının önüne yazılır. Aman diyeyim, elementin altına falan yazarak oradaki molekül yapısını bozmuyoruz. Mesela örnek vermek istiyorum. Magnezyum mesela diyelim. H N O üç'e atılsın, tamam mı? Hemen bak ne yapalım burada? Tepkimede ben yazmak istiyorum. M G N O üç iki olarak karşımıza geliyor. Artı hidrojen gazı. Bu bizim tepkimemiz. Şimdi burada bak ne var? İki tane hidrojen var, görüyor musun burada? Hemen iki hidrojen var deyip şuraya iki yazacağız mı? Hayır. iki yazmalıyız ama nereye yazmalıyız? Buraya, bileşiğin önüne yazmalıyız. Aman diyeyim, sakın ha alta malta bir şey yazmıyorsunuz. Buraya yazdığım gibi bileşiğin önüne doğru yazıyorsunuz, tamam mı? Neyse, birazdan örneklerle daha iyi anlarsınız beni. Şimdi tabii ki burada farklı farklı elementlerimiz var. Bizim şöyle bir sıramız var. Maho. Bak maho. Ne demek maho? Hocam M burada metali ifade ediyor. Önce metalleri denkleştir. Daha sonra A burada A metali ifade ediyor. İşte ne yaparız? A metali burada denkleştiririz. Daha sonra hidrojen, evet. Daha sonra ne yaparız? Oksijeni denkleştirerek mahoyu bu şekilde ne yaparız arkadaşlar? Kullanırız. Bu bizim için kuvvetli bir hani e, ne diyelim taktik olsun. En sona hidrojeni ve oksijeni bırakacaksın yani. Pekala. Bak burada bunu söylemiş oluyorum. Diğer ifadeye baktığımız zaman ne demişiz? Element moleküllerinin önüne rasyonel ifadeler de yazılabilir. Eğer bize soruda en küçük tam sayılar denkleştirin demiyorsa o zaman biz burada rasyonel sayıları da koyabiliriz. Mesela diyelim ki H iki biliyorsun iki hidrojen var demektir. Ben bunun önüne bir bölü iki koyarsam bak buradan ne olur? İkiler gider. Bu aslında bir tane hidrojen atomu demektir, değil mi? Atıyorum mesela şöyle olabilir. üç bölü iki N iki. Bak burada hani ikiler gider. Bu durumda ne olur? üç tane azot atomu şeklinde ben bunu görebilirim. Ama gidip de sen burada bir bölü iki ifadesini H iki O gibi bir bileşiğin önüne koyamazsın. Yani yarım mol su. Olur mu? Olmaz yani. Hani burada hidrojen görüyorsunuz oluyor ama burada bir bölü iki oksijeni de denk getirdiği için yarım oksijen. Hani hiç olur mu? Yarım döner olur. Yarım böyle arkadaşlar İskender olur. Ama aman diyeyim böyle yarım mol su falan olmaz. O yüzden kullanacaksak böyle element molekülleri, yani şu N iki gibi ya da işte O iki gibi ya da işte arkadaşlar ozon gibi böyle element moleküllerin önüne rasyonel ifadeleri yazabiliriz.
Şimdi ne yapalım? En güzel olay uygulamadır. Şimdi görüyorsunuz biz burada bazı tepkimeler vermişiz. Bu tepkimeler denk değil. Senden istediğim şu: en küçük tam sayılarla bunları denkleştirmen. Şimdi görüyorsunuz A şıkkında iki tane azot var girenlerde. beş tane oksijen var. Ürünlerde ise iki tane azot varken beş tane oksijen var. Şimdi ne yapalım burada? Azotlara bakalım, iki iki. Bunlar denk ama oksijen burada beş tane var, burada iki tane var. O zaman ne yapalım? Hemen buradaki ikiyi beş yapabilmek için ikiyi ben neyle çarparsam beş olur? Tabii ki hani beş bölü iki dediğini duyar gibiyim. beş bölü iki yazarsam buraya, değil mi? Hani beş bölü iki çarpı ikiden hop beş tane oksijen uydu. Ama soruda bize demiş ki en küçük tam sayılarla, beş bölü iki bir tam sayı değil. O zaman bizim bu beş bölü ikiyi tam sayı yapabilmemiz için buradaki tüm katsayıları iki ile çarpmamız lazım. O zaman tepkime şu olur yani. iki tane N iki, evet, yani toplam dört tane azot olmuş oluyor. beş tane O iki, toplam arkadaşlar bu durumda on tane oksijen olmuş oluyor. iki tane de N iki O beş. Yani bakın incelediğiniz zaman şunu göreceksiniz. Bu iki, hani iki kere ikiden dört tane azotu ifade ediyor. beş kere ikiden on oksijeni ifade ediyor görüyorsunuz ki. Girenlerde bunlar var. Bu yazdığımız iki ise tüm hepsinin böyle dağılım özelliği gibi. Hani iki kere ikiden dört tane azot var ve iki kere beşten de on tane oksijen var. Bunu da bu şekilde yakalamış oluyoruz. Burada ise C üç H sekizi biz yakmışız. Karbondioksit ve su açığa çıkmış görüyorsun ki. En sona hidrojeni ve oksijeni bırakacaksın. Unutma bunu. Şimdi karbon burada üç tane var. Evet ama burada bir tane var. O yüzden ne yapalım? Şuraya hemen karbondioksitini de üç koyalım ki üç karbon üç karbon bu şekilde denk olsun. Ama bu üç tabii ki oksijeni de etkiliyor. Birazdan orada sayacağız. Şimdi sekiz hidrojen var burada görüyorsun ki. Şimdi burada iki tane hidrojen var. Ne yapalım o zaman? H iki O'nun önüne ne koyalım? Biz iki ile neyi çarparsak sekiz yaparız? Tabii ki dördü. dört kere iki sekiz olmalı. Evet, şimdi oksijene bakalım. üç kere iki burada altı tane oksijen var görüyorsun. dört de burada var. Evet, çünkü buradaki dört bunu da etkiler. O yüzden ürünlerde on tane oksijen var. Görüyor musun? E şimdi burada iki tane oksijen var. Dolayısıyla biz iki ile neyi çarparsak on yaparız? beşi. Evet, beş kere iki on. O yüzden buraya ben beşi yazıyorum. Devam edelim şimdi. Bak burada magnezyum var, hidrojen var, fosfor, oksijen var. Evet, burada aynı şekilde. Şimdi burada olay neydi? Maho. Önce metale bakacaktınız zaten. Ama şöyle bir şey demiştim. Hani karışık olan bileşiğin katsayısı bir kabul edelim. Bak burada en karışık olan bileşiğimiz şu. Bunu biz bir kabul ettik mi? Bak burada üç tane magnezyum var. O zaman ne yapacağız? Hemen üçü şuraya yazmış olacağız. Peki bak burada ne var? Parantez içerisinde böyle P O dört var ve parantezin içi sonunda ise iki var. Bu iki hem fosforu hem de oksijeni etkiler zaten. Bak burada aslında şunu söylemek istiyor bu bileşik bize. üç tane magnezyum var burada. Evet, bunu böyle görüyoruz.
Aynı zamanda iki tane fosfor var. dört kere ikiden de sekiz tane oksijen var. Bize bunu söylemek istiyor. Yani burada iki tane fosfor varsa ama girenlerde bir tane fosfor var görüyorsun ki. Hani üç hidrojen var, dört oksijen var. Altındaki elementlerin sayıları kendisini bağlar. Önüne yazdığımız şey burada hepsini bağlıyor. O zaman bu durumda iki tane fosfor olduğuna göre şuraya biz ne yapalım? ikiyi yazalım ve fosforları denkleştirmiş olalım. Şimdi bu durumda bak iki kere üçten altı hidrojen var ya burada. Ama burada iki tane hidrojen var. O zaman ne yapalım? Buraya üç yazalım ki üç kere iki altı tane hidrojen olmuş olsun. Şimdi oksijenlere bakalım isterseniz. iki kere dört sekiz oksijen var girenlerde. Aynı şekilde iki kere dörtten de sekiz oksijen var ürünlerde. Bu da denk oldu. Demek ki tepkimeyi bu şekilde denkleştirmiş olduk. Devam ediyoruz şimdi. Bakın ne yapmışız? C S iki yakmışız. Evet, burada karbon bir tane, karbon bir tane. Sıkıntı olmaz. Ama kükürt iki tane var. Burada bir tane var. Ne yapalım hemen? S O ikinin önüne ikiyi yazalım. Bu şekilde kükürtü bu şekilde iki iki yaptık. Şimdi oksijeni sayarsak bak ne olur? Ürünlerde iki kere ikiden toplamda dört tane oksijen var. E burada da iki oksijen var. Toplam görüyorsun ki altı tane oksijen var ürünlerde. E girenlerde iki tane var ama. Hemen buraya üç yazalım ki üç kere ikiden altı oluversin. Bu şekilde ben bunu yazmış oldum. Devam edelim. Bak şimdi alüminyum karbürü biz suyla tepkimeye sokmuşuz ve tepkimeyi burada görebiliyoruz. Şimdi dört tane alüminyum var girenlerde. Burada bir tane var görüyorsun. Bak buradaki üç, buradaki oksijeni ve hidrojeni böyle ne yapıyor? Etkiliyor. Unutma bunu. Şimdi dört tane alüminyum varsa hemen buraya ürünlerde alüminyum hidroksit önüne dördü yazdım. Ve aynı zamanda üç karbon var görüyorsun ki burada. Ürüne de C H dört'ün önüne üç yazayım ki karbonları bu şekilde denkleştirmiş olalım. Peki bunu da yazmış olduk. Şimdi hidrojenleri sayalım istersen. Bak şimdi burada üç var ama bir de dört var. Yani toplam dört kere üçten on iki. Yani bu bileşiğin bize sağladığı şey on iki hidrojenle beraber on iki tane oksijen demektir. Tamam mı? Pekala buraya bakalım. üç kere dörtten de on iki tane hidrojen var. Yani ürüne baktığınız zaman ürünlerde toplamda yirmi dört tane hidrojen var. on iki tane oksijen var. E ben bunu H iki O ile nasıl denkleştirebilirim? Nasıl sağlayabilirim? O zaman buraya ben on iki yazayım ki on iki çarpı ikiden yirmi dört hidrojen olsun. on iki oksijen de bu şekilde sağlanmış olsun ve tepkimi bu şekilde denk getirmiş oluyoruz. Hadi bakalım devam edelim. Buradaki olaya bakalım. Görüyorsunuz ki evet iki tane azot var burada ama burada bir tane azot var. Hemen ne yapalım? N H üçün önüne ikiyi yazalım ki ve bu şekilde azotları denkleştirmiş oluyoruz. Ama buraya iki yazınca iki kere üçten altı hidrojen var ürünlerde görüyorsun ki. Ama burada iki hidrojen var. Ne yapalım o zaman? Şuraya üçü yazı verelim ve bu şekilde ben bunu denkleştirebilirim. Bak bunu şöyle de yapabilirdik tabii ki. Görüyorsun N iki artı H iki ve amonyak şeklinde yazdım ya ben buna. Şimdi bakın girenlerde ne var? iki tane azot var. Evet. Ürünlerde bir tane azot var. Hemen ne yapayım? Buraya ben bir bölü iki yazayım. bir bölü iki çarpı ikiden bir tane azot olsun. Ürünlerde görüyorsun ki üç tane hidrojen var. Ama burada iki tane var. E ben ikiyi nasıl üç yapabilirim? O zaman buraya üç bölü iki yazarsam o zaman bu da bu şekilde denk olur. Ama bu denkleştirme En küçük tam sayılarla olmaz. Gene en küçük tam sayılarla deyince hemen bunu çarpı iki yazıp buraya getirmemiz gerekiyordu. Ama en küçük katsayılarla derse buradan da bunu yakalamış olursun. Çünkü bunun da bir var zaten. Bu şekilde bunu sağlamış oluyoruz. Hadi bakalım şimdi diğer sorularda dersimize devam edelim. Sorumuzda görüyorsunuz ki bir tane tepkime vermiş. Bu tepkimeyi denk olarak vermiş. X maddesinin ne olduğunu soruyor. Şimdi bakın hani bir terazi düşün. Terazinin sol kefesi ve sağ kefesinin eşit olması lazım. Bu da aynı mantık. Bak şimdi iki tane demir var girenlerde. Burada da iki tane demir var. Görüyor musun? Ha, demek ki X içinde demir yok. Eksik olan parçayı biz bulacağız değil mi? Peki bak üç buradaki e, kükürtü tabii ki etkiler. O yüzden ürünlerde üç tane kükürt var ama girenlerde üç tane kükürt var. Demek ki X'in içerisinde kükürt de yok. Bunu da anlamış oluyoruz. Pekala hidrojeni sayalım şimdi. Şimdi burada ürünlerde görüyorsunuz ki üç kere ikiden altı hidrojen H iki S'ten geliyor. Peki aynı zamanda üç kere ikiden de toplam altı hidrojen de buradan geliyor. Yani toplamda ürünlerde on iki hidrojen var. Aynı zamanda görüyor musun? Şurada iki kere üçten evet bakın ne oluyor? altı tane oksijen daha var. Yani o zaman ürünlerde aslında eksik olan parça şu. on iki tane hidrojen ve altı oksijen. Evet o zaman X'in içerisinde bunlar olması gerekir ama X'in önünde katsayı da altı. He, o zaman X'in formülü ne olacak? Bu durumda hani H iki O olsun ki e bu durumda tabii ki altı çarpı ikiden on iki hidrojen, altı tane oksijen de bu şekilde denk olsun. İşte demek ki biz de formül olarak H iki O'yu yakalamış oluyoruz. X dediğimiz şey demek ki neymiş? H iki O formülüne sahip su molekülüymüş. Şimdi test soruları devam etmek istiyorum. Görüyorsun burada elimizde bir tepkimemiz var. Bu tepkime ile ilgili hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Bakalım şimdi bir yanma tepkimesi var. X'in önce bir formülünü bulalım istersen ki birinci öncülde de bu şekilde bize bir acaba yönlendirme yapmış öyle mi diye bakalım istersen, kontrolünü yapalım. Şimdi iki tane karbon monoksit deyince bak burada iki tane karbon var, iki tane de oksijen var görüyorsun değil mi? Ve burada O iki, iki tane de oksijen de burada var. Yani girenlere bakarsanız aslında iki tane karbonla dört tane oksijen atomunun olduğunu görebiliyorum. Ve ben bunu iki tane X ile sağlayacağım. O zaman demek ki yani iki katsayısı varken bir tane karbon olsun ki iki tane oksijen olsun ki X'in formülünde iki ile çarptığımız zaman tam iki karbona dört oksijene girelim. Demek ki X dediğimiz formül aslında karbondioksit. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. Peki molekül sayısı korundu mu acaba? Bakalım şimdi. Bakın kat sayısı iki görüyor musunuz? Yani iki tane önünde C O molekülü var girenlerde. Evet. Bak kat sayısı bir. Evet, bir tane de oksijen molekülü var. Girenlerde üç tane molekül var ama ürünlerde iki tane karbondioksit var. Yani üç molekülden iki tane molekül meydana gelmiş. O zaman molekül sayısı demek ki korunmamış. Bu ifademiz yanlış.
Atom sayısı korunmamıştır. Hayır. Bakın atom sayısı daima korunur. Zaten ona göre bakıyoruz ya <laughs> zaten yani. Değil mi? Ona göre katsayıları yazıyoruz. Molekül sayısı korunabilir, korunmayabilir. Bu tepkimede zaten korunmuyor. Ama atom sayısı mutlaka mutlaka korunur. Peki fiziksel ve kimyasal değişim olmuştur. E tabii ki bu kimyasal tepkime hem fiziksel değişimi hem de kimyasal değişim beraberinde getirir. Cevap da bu durumda bir dört. Ne yapıyorum? C şık olarak ben bunu işaretliyorum. Hadi bakalım devam edelim. Geldik ikiye. Şimdi ikinci soruda bir tane kimyasal denklem var görüyorsun ki bu tepkimede ben C N H iki N artı ikinin katsayısını bir olarak aldığımda oksijenin diyor denkleştirilmiş bir tepkimede oksijenin N türünden acaba katsayısı hangisinde verilmiştir demiş. Şimdi bakın burada tepkimeyi yazmak istiyorum bir daha. C N H iki N artı iki. Buradaki N'e takılmana gerek yok. N burada sayma sayısı. bir olur, iki olur, üç olur. Hiç önemli değil. Ama bakın eğer bir bileşikte karbon ve hidrojen varsa onu biz yaktığımız zaman yani O iki ile tepkimeye soktuğumuz zaman her zaman karbon dioksit ve ne açığa çıkmalı? Su açığa çıkmalı. Bunu böyle yazıyoruz. Şimdi bak buradaki karbonun sayısı n tane ama burada bir tane var. O zaman ne yapalım? Karbondioksit önüne hemen n'i yapıştıralım ki n karbon, n karbon olsun. Şimdi girenlerde iki n artı iki tane hidrojen var görüyorsun ki. Ama burada iki tane hidrojen var. Şimdi ben ikiyi neyle çarparsam iki n artı iki elde ederim? Tabii ki n artı bir ile değil mi? N artı bir çarpı ikiden tabii ki burada iki n artı iki hidrojen olmuş olur. O yüzden H iki O'nun önüne de n artı bir koyuyorum. Şimdi oksijenleri sayacağım. Bak ürünlerde iki çarpı n'den görüyorsun ki iki n tane oksijen var. Evet. Aynı zamanda n artı bir çarpı bak altta bir var görüyorsun ki. Yani n artı bir tane de buradan oksijen geliyor sudan. O zaman ürünlerde toplamda üç n artı bir tane ne var? Oksijen var. İşte ben bunu bununla sağ, ne yapmam lazım? Sağlamam lazım. Ama onun da katsayısı iki. Demek ki benim öyle bir şey yazmam lazım ki ne yazmam lazım buraya? üç n artı bir bölü iki yazmam lazım ki ikiler burada birbirini götürsün. üç n artı bir tane oksijen kalsın. Demek ki biz burada katsayı olarak O ikinin önüne üç n artı bir bölü iki yazmalıyız. Çok güzel soru. Dersimin son sorusundayım. Ne demiş? bir mol C üç H sekiz ve beş mol O iki tamamen tepkimeye girmişler ve bu durumda üç mol X ve dört mol su açığa çıkmış, oluşmuş ve oluşan bu X gazında bir molü bir mol kalsiyum oksit tepkimeye girmiş, bir mol Y oluştuğuna göre Y'nin formülü hangisidir diye sormuş. Şimdi bakın tepkimeleri yazmaya çalışalım. Ne diyor? C üç H sekiz ve O iki tepkimeye giriyor. Yani bunlar girenlerde. O yüzden C üç H sekizi ben buraya yazıyorum. Oksijenle tepkimeye girmiş. Ne açığa çıkmış? Bak burada üç mol X ve su açığa çıkmış. Evet bak bunu böyle yazdım.
Peki ben buradaki katsayıları yazabilir miyim? Yazacağım ama bak birazdan yazayım. Sonra diyor ki oluşan buradaki X diyor. Ne yapmış? Kalsiyum oksit tepkimeye girmiş ve de Y oluşturmuş. Evet. Hadi bakalım katsayıları yorumlayalım. Buradaki katsayılar şu. Hani bir mole karşılık beş mol diyor ya. Demek ki bu bire karşılık beş demektir. Yani bir tane C üç H sekize karşılık beş tane oksijen var. Yani bir mole beş mol gibi düşünebilirsiniz bu oranda. Demek ki buraya bir yazarsam buraya beş yazmak zorundayım. Ve ne olmuş? üç mol X, yani üç tane X ve dört mol su. Bunu bu şekilde yazabilirim. Ve diyor ki oluşan bu X gazının bir molünün bir mol kalsiyum oksit tepkimesinden bir mol Y oluşuyor. İşte biz burada önce X'i bulup ondan sonra yerine koyup biz Y'yi bulabiliriz. Şimdi bakalım şimdi üç karbon var burada. Burada hiç karbon yok. Ama üç katsayılı olan yapıda demek ki karbon bir tane olması lazım X için. Şimdi bakalım sekiz tane hidrojen var burada. Burada dört kere iki sekiz. Demek ki X'in içerisinde hidrojen yok. Oksijene bakalım. beş kere ikiden on oksijen var. Ama burada dört tane oksijen var görüyorsun ki altı oksijen eksik. üçte ben neyi çarparsam altı ederim? Tabii ki ikiyi. O zaman demek ki X'in formülü C O iki olmak zorunda. X'i bulduktan sonra yerine koyuyorum. Bak C O iki ile kalsiyum oksit toplarsam evet ne olur? Bir kalsiyum var. Evet. Bir tane karbon var. üç tane de oksijen var. İşte olay bu. Çünkü hepsinin katsayısı bir zaten görüyorsun ki. Kalsiyum karbonat geliyor ve cevap da burada B şıkkı olarak karşımıza geldi. Dersimizi de burada bitirdik. Hiç endişelenme. Şu anda tepkimeleri böyle ne yaptık? Denkleştirmeyi öğrendik. Bir sonraki dersimizde de önüne yazdığımız katsayıların molce hani oranını anlayacağız. Yani denklemli geçiş problemleri yapacağız ve senin arkadaşım ben dersi çok iyi öğrenmeni sağlayacağım. Endişelenmene gerek yok. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşmek üzere.